Demiştim, muhalefetle ilgili ne düşünüyor Yılmaz Özdil, Sayın Özdil diye sormuşlardı. Bir yandan da bu soruya da yanıt vermiş oldunuz. Soracaktım ki ben. Yani aşı, evet.
Aşı konusunda böyle düşünüyorum muhalefet. Yani muhalefeti bu söylediğimi genel anlamda bütün muhalif hareket falan anlamında almamak lazım. Yani aşı gibi, yani sarayın bu tür bilgileri neden kasıtlı olarak yanlış verdiği ile ilgili konuda muhalefete bakışım bu.
Hı hı.
Yoksa genel anlamda muhalefeti bu çerçevede görüyorum gibi algılanmasın.
Evet. Peki muhalefetin bu yine hani bizim ve son dönemde siyaseti de çok geniş etkileyen basın ve medya konusunda ne düşünüyorsunuz? Yani illaki işte bir televizyon ya da ne bileyim bir gazeteye direkt maddi olarak bir dahli olmaz ama onun kullanmasını çok iyi bilir. Yani medyayı ve gazeteyi, basını iyi kullanması bilir. Bu konuda muhalefeti nasıl görüyorsunuz mevcut tablo itibariyle?
Yani ben yani muhalefetin medyayı doğru kullanamadığının kanıtı 20 yıldır, yani 2002'den bugüne kadar baktığımızda bağımsız ve topluma doğru bilgiyi veren medyanın giderek küçülmesinden görüyoruz. Yani yavaş yavaş medyanın nasıl yandaşlaştırıldığını, nasıl yok edildiğini görüyoruz. Yani doğru bilgi veren medya giderek küçülürse muhalefet büyüyebilir mi? <laughs> Çünkü muhalefetin sırrı topluma doğru bilgi vermek ve iktidarın yanlışlarını topluma anlatabilmek. Muhalefetin topluma doğru bilgileri aktarabilmesi için bağımsız, objektif medyaya ihtiyaç var. Bu medya yavaş yavaş öldürülürken sen uyursan bugün senin derdini anlatabileceğin bir medya kalmaz. Yani mecliste haftada bir gün yaptığın konuşmayla topluma ulaşamazsın. Yani öyle bir hale getirildi ki Türk toplumu şu anda medya anlamında. Satürn dünyaya çarpsa Türkiye'nin yarısının haberi olmaz.
Doğru.
Mesela bunu şeyde görüyoruz. Bak Sedat Peker meselelerinde değil mi? Ya mesela yüz milyonlarca kez izleniyor. Yani bütün dünya takip ediyor.
Evet.
Anket yapıyorlar, bakıyorlar ki toplumun çok önemli bölümü hayatı boyunca böyle bir şey duymamış. Çünkü yani toplumun eğitimli, memleket sorunlarına duyarlı kitlesi Sedat Peker olur, Muhalefet Partisi Genel Başkanı olur, Amerikan Başkanı olur. Türkiye'yi ilgilendiren bir konudan bahsettiğinde buna odaklanıyor ve dinliyor ne diyor bu diye. Ama toplumun çok önemli bölümünün haberi yok. Neden? Çünkü bunu doğru dürüst haber yapabilecek medya bile yok. Bakın ben iddia ediyorum. Tayyip Erdoğan talimat versin, yandaş medya yayına başlasın, Milli Eğitim Bakanı Sedat Peker diye bir hafta sonra anket yapın. Türkiye'nin çok önemli bölümü Sedat Peker'i Milli Eğitim Bakanı zannediyor. Çünkü topluma medya <laughs> ne derse toplum onu alıyor. Ve ekranda gördüğünü de bunun altına gazeteci yazıyorlar. Bu gazeteciymiş diyor. Profesör diyorlar, profesör. Mesela bir tane herhangi bir meslek yapan vatandaşı alın. İşte bu manav olur, manifaturacı olur, işte ne bileyim işte cerrah olur. Alın altına yazın mesela onu. Deyin ki ekonomi uzmanı, bir hafta çıkarın, adam ekonomi uzmanı olur. Bak adamı getirin, bir hafta ekonomi uzmanı diye anlatın. Bir hafta sonra verdiği dolarla borsa ile ilgili tavsiyelerine eğer uyulmazsa ben mesleği bırakırım. Çünkü algı işte böyle yönetiliyor. Şimdi muhalefet diyor ki medya bizim sesimizi duyuyor. Kardeşim medya mı kaldı?
Ya.
Ayrıca siz gerçekten gerçekten bağımsız objektif medyaya sahip çıkmak yerine AKP'nin uyguladığı yöntemleri uyguluyorsunuz. Size biat eden, sizin zurnanızı öttüren gazetecileri gazeteci diye topluma sunuyorsunuz.
Ya.
O zaman olmuyor ki. Olmuyor. Toplumda bir karşılık bulmuyor. Bu tarafta AKP yandaşları var. Bu tarafta da senin yandaşların var. Toplum böyle oluyor. Mesela şimdi bugün televizyona çıkıp konuşan pek çok arkadaş, bağımsız, objektif gazeteci falan diye, Ekmeleddin İhsanoğlu'nu bu topluma Cumhuriyet Halk Partisi adayı diye kakaladılar kardeşim. Kakaladılar. Biz çıktık dedik ki kardeşim bunun neresi Cumhuriyetçi ya?
Ya.
Bu adam Mısır'da doğmuş zaten, kendini bulana kadar adam Türkiye'ye bile gelmemiş. Bunun babası Mustafa Kemal hakkında idam fermanı çıkaran Mustafa Sabri'nin ayağının dibinde yatıyor dedik. Bize dediler ki bu muhalefete muhalefet ediyor. Ekmeleddin İhsanoğlu süper adam dediler. Ne oldu sonra? Rejim değişti, rejim.
Ya.
Bakın bu yandaş medyaya alternatif olarak oluşturdukları Artık candaş medya mı dersiniz ne der? Onlar yüzünden ülkede rejim değişti kardeşim. Ve Ekmeleddin İhsanoğlu'nu bu topluma Cumhuriyet Halk Partisi'nin saygın adayı olarak anlatan, hatta Tayyip Erdoğan'ı katlayacak falan diye anlatanlar, bakın rejim değişti, ortada Ekmeleddin bile yok ama o gazeteciler hala ekranlarda. İşte bu kafayla AKP 50 sene daha iktidarda kalır mı? Kalır. Bu kafayla kalır. Yani çünkü sen gerçekten toplumu bilgilendirecek gazeteci istemiyorsun. Sen ne istiyorsun? Senin zurnanı öttürecek gazeteci istiyorsun. Ondan zaten AKP'de bol bol var.
Doğru.
Sen mesela parayı veriyorsun, senin borazanını öttürüyor. Yarın AKP senin gazetecine daha fazla para verirse ne olacak? Bak mesela bunu Sezgin Baran Korkmaz yapmış.
Çok güzel.
Herif hem AKP'lileri, gazetecileri yemlemiş, hem bu <laughs> muhalif gazetecileri herkesi yemlemiş adam.
<chuckles>
Ayırmamış yani. <laughs> Ben AKP'liyim ya da CHP'liyim diye bakmamış. Ne kadar satılık gazeteci var hepsini alın demiş kiloyla. Adama sarmışlar, paketlemişler. İndirimli kampanyayla. Değil mi?
Evet.
Yani satılık gazeteciyi sen gazeteci olarak medet umarsan o satılık gazeteciyi yarın çıkar başkası da satın alır. Bizim gazetecilik mesleğinin evrensel basın ilkeleri falan diye böyle maddeleri sayılır. 5N 1K falan değildir gazetecilik. Bakın Türkiye'de 3 tane mesleği canı çeken herkes yapabilir. Müteahhitlik, siyasetçilik, gazetecilik. Ne diploma ister ne liyakat ister. Gazetecilik yapan namuslu insan. Namussuz insandan gazeteci olmaz. Namuslu insan da senin aleyhinde de zaman zaman konuşabilir.
Evet.
Gazeteci yerine sen senin zurnanı öttürecek adam alırsan işte böyle olur. O zaman konforlu bir muhalefet, ben iktidarda kalmayayım, gelmeyeyim, burada da bana yetiyor, herkes beni alkışlasın. Her seçimde o zaman ne oluyor? Ekmeleddin muhteşem adam, Ahmet muhteşem adam, Mehmet muhteşem adam. Her anketle bak dikkat edin şu anda da mesela haberi anket çıkarıyorlar.
Evet.
Her ankette AKP ayvayı yemiş görünüyor. Seçim oluyor sonra AKP kazanınca hiçbir şey olmamış gibi yollarına devam ediyorlar.
Olan toplumu oluyor. Olan gençleri oluyor. Olan garibanı oluyor. Bakın millet ülkeden umudunu kesti. Çocuklar ülkeden kaçmaya çalışıyor, gençler. Türkiye'nin pırıl pırıl çocukları. Neden? İşte bunlar yüzünden. Çünkü bu tür herifler çıkıyorlar, devamlı topluma yalan söylüyorlar. Öyle olacak, böyle olacak, kazanacağız, mis gibi bu seçim bitirdik, ona katlayacağız. Seçim oluyor, gazeteciler ortada yok. 3 gün sonra çıkıyorlar, bu seçim olmadı, bir dahakinde katlayacağız. Ayıp ya. Önce bir kardeşim, önce bir kendiniz çıkın da öz eleştiri yapın. Neden yapmıyorlar? Çünkü bunlara ekranlarda konuşanlar da orada duruyor. Ben mesela muhalefet partisi milletvekilleriyle falan karşılaştığımda onlara şunu söylüyorum. Bize diyorlar ki bazen mesela işte bizi eleştiriyorsunuz. Yani iktidarı eleştiriyorsunuz ama bizi de eleştiriyorsunuz falan. Ben de diyorum ki kardeşim, siz seçimi kaybettiğinizde ben işten atılıyorum. Siz seçimi kaybettiğinizde ben hapiste yargılanıyorum. Ben derken mesela sizi de kastediyorum Lale veya Tele1'de çalışan arkadaşları da kastediyorum veya Sözcü Gazetesi.
Evet.
Mesela siz seçim kaybettiğiniz için Necati Doğru gibi hepimizin onur duyduğu bir gazeteciye hapis cezası veriyor. Ama siz orada oturmaya devam ediyorsunuz. Sizin konforunuz bozulmuyor.
Doğru.
Siz bu seçimleri kazanamadığınız için Emin Çölaşan gibi, Yücel Arı gibi Türkiye'nin en namuslu insanları, Metin Yılmaz gibi insanlar, Burak Akbay gibi insanlar, değil mi? Hayatları ile ilgili bedel ödüyorlar. Ama siz hiçbir şey olmamış gibi çıkıp toplumun huzuruna yolunuza devam ediyorsunuz. Biz sizi eleştirmeyeceğiz. Kimi eleştireceğiz kardeşim? AKP hakkında istersen 20 sene konuş, alkışlıyor. Muhalefet hakkında cümle kurduğunda bunlar da bizi eleştiriyor. Kardeşim, asıl sizi eleştirmemiz lazım. Ya bir futbol takımı bile şampiyon olamadı mı teknik direktör değişiyor. Öyle değil mi?
Doğru.
Başkan da hani bu seçimi idare etse öbür turnuvada gidiyor. Bunlar hiç bedel ödemiyorlar. Bakın Türkiye'de sadece muhalefet partileri ve muhalefet partilerine goygoyculuk yapan gazeteciler bedel ödemiyor. Bunun dışında Türkiye'de herkes bedel ödüyor. Herkes bedel ödüyor.
Bu yanlış bir bakış açısıdır. Muhalefet iletişime bu kafayla bakmaya devam ettiği sürece AKP bunlarla kedinin fareyle oynadığı gibi oynamaya devam eder.
Evet. Yine muhalefetle ilgili birçok soru içeren bir yanıt oldu bu Yılmaz Bey. Hakikaten bir de verilen sözler var tabii.
Ama muhalefet derken bakın tekrar söylüyorum. Mesela kendi içinde değerlendirmek lazım.
Evet, evet. Evet.
Mesela muhalefetle ilgili mesela başka bir şey. Mesela Ticaret Bakanı'nın kendi şirketine, değil mi? Kocasının şirketinden mal aldığını da bu muhalefet ortaya çıkar. Yani o zaman diyoruz ki işte bize böyle muhalefet lazım.
Doğru.
Toplumu uyandıracak bir muhalefet lazım ve bunu takip edecek bir muhalefet lazım. Veya işte mesela Murat Emir gibi bir milletvekilimiz var. Değil mi? Varlığıyla onur duyuyoruz. Ben diyorum ki ya Murat Emir gibi 10 tane milletvekilimiz olsa bunları havada katlayacak.
Doğru.
Bak Sağlık Bakanlığı'ndaki bütün rezaletleri, koronavirüs tablolarıyla ilgili bütün gizlenen rezaletleri, aşı ile ilgili bütün skandalları biz Murat Emir'den öğreniyoruz. Neden? Çünkü milletvekili adam. Millet için çalışan bir milletvekili. O zaman diyoruz ki işte muhalefet böyle yapılır.
Çok çalışkan hakikaten.
Böyle yapılır. Yani yoksa muhalefeti ben bu söylediklerimi, yani iletişimle ilgili vesaire söylediklerimi hani genele kapsayıp bütün muhalefet böyledir, asla böyle bir yaklaşımım yok. Mesela ekonomiyle ilgili, yani mesela bugün Faik Öztrak'ın ortaya koyduğu ekonomi bilimini Türkiye'de çok az adam eline su dökebilir. Diyoruz ki işte böyle olmalı. O zaman ne oluyor zaten? İşte bir Faik Öztrak çıktığında veya bir Murat Emir çıktığında, işte bir Zonguldak milletvekilimiz var mesela. Bu özellikle köprü paraları şunlarla bunlarla ilgili
Deniz Yavuz Yılmaz.
Deniz Yavuz Yılmaz. Yani milletvekili dediğim böyle olur kardeşim. Ali Mahir Başarır gibi olur.
Evet.
Öyle değil mi? Şimdi sen tank paleti langur lungur vereceksin, bir de vermedi. İşte Ali Mahir Başarır gibi adam çıkar bunu top. Ve bak dikkat et. Mesela aynı medya ambargosuna maruz kalmalarına rağmen Murat Emir gibi, Ali Mahir Başarır gibi, işte Deniz Yavuz Yılmaz gibi milletvekillerimizin söyledikleri toplumda karşılık buluyor. Onları mesela ne sansürleyebiliyorlar ne ambargo yapıyor. Neden? Çünkü onların söyledikleri AKP'ye oy veren yurttaşları da çok ilgilendiriyor. O işte diyoruz ki muhalefet işte böyle yapılır. Böyle yapılır.
Evet.